Yıldız! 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 Babaanne Yıldız nerede?
Laf dinler mi ki? Çekti gitti hasba. Ali Kemal, mukayyet ol şu kıza be oğlum. Korkutur beni. Böyle deli deli bir hallarda.
Olurum babaannem. Olurum mukayyet.
Yıldız dokunma sana, tüsü bozuluyor. Madam Babet kızıyor sonra biliyorsun.
Tamam yemedim. Hem bozulursa ütüsü ben ütülerim.
Nasıl yani anlamadım.
Madam Babet gelince anlarsın.
Küçük hanım, Eleni'yi meşgul ediyorsunuz. İşiniz yoksa çıkın rica edeceğim.
Belki esvap bakıyorumdur ben de.
Ne esbabı kuzimu, güldürüyorsunuz beni. Bu ferazelerin içinde ne giyiyorsunuz gören mi var?
Haddinizi bilin madam. Bunları giyiyorsak adetimiz böyle olduğu için giyiyoruz. Biz de biliriz sizin gibi takıp takıştırmayı, boyanmayı. Lakin ihtiyacımız yok çok şükür.
Yıldız sen çık istersen. Ben akşam eve uğrarım.
Hayrola? Sen de mi utanıyorsun benden? Ben buraya iş istemeye gelmiştim. Lakin anla...
Bu kadar yeter. Bu dükkanda size ne is var ne de esvap. Ha, bir daha da gelmeyiniz.
Merak buyurmayın madam. Şu vakitten sonra sizin gibi birinin yanında çalışacağıma açlıktan ölürüm daha iyi.
Peki canım, peki. Eleni.
Yıldız. Yıldız.
Ne var? Ne istiyorsun?
Affet beni Yıldız.
Ne için?
Leon'u sen ele verdin sandım. Onca laf ettim boşa.
Yok, gerek yok. Alıştım ben bu laflara nasıl olsa. Hırpalanmaya da günahımın alınmasına da alıştım nasıl olsa, değil mi? Benim bir tek sana itimadım vardı. Ali Kemal ben ne yaparsam yapayım beni kollar zannediyordum ama... sen her defasında yanılttın beni.
Özür diledim işte Yıldız. Uzun etme.
Hem bu kadar yani. Özür diledim ve her şey bitti, güllük gülistanlık oldu.
Teğmen firar etmiş. Sizin bir alakanız var mı?
Yok.
Hilal'in?
Yok dedim Yıldız. Uzun etme.
Aferin sana. Sen korumaya devam et Hilal'i. Eğer Teğmen'e yardım ettiyseniz başınıza iş açacaksınız. Senin de başın yanacak, o ahmağın da yanacak. Aman bana neyse zaten, niye karışıyorsam ben size.
Biz senin hiç umurunda değiliz, öyle mi Yıldız? Ben senin hiç umurunda değilim. Öyle mi?
Öyle.
Bunu neden saklıyorsun o vakit?
O odamı mı karıştırıyorsun sen? Ver şunu.
Niye saklıyorsun? Hı? Çocukken en sevdiğim şeydi bu benim.
Sakladım, evet. Sen neler saklıyorsun Ali Kemal? Ben gözlerini kaçırmandan bıktım. Söylediklerimi işitmemenden bıktım. Ben susmandan da bıktım Ali Kemal.
Niye sustuğumu bilmezmiş gibi Yıldız.
Niye susuyorsun? Ha? Tevfik amcaya kafa tutuyorsun artık. Babama, Yunan ordusuna. Hatta Steiner'e bile haddini bildirdin. Adam senin yüzünden şehri terk etti. Bunların hepsi kabil ama bir benim yanımda susuyorsun öyle mi? Neden?
Ne duymak istiyorsun Yıldız? Hı? Nedir işitmek istediğin?
Beni sevdiğini söyle. Benden hiç vazgeçmeyeceğini. Ne olursa olsun. Bütün dünya karşı çıksa bile benim için dağları delebileceğini. Söylesene Ali Kemal. Söyle.
Annem merak edecek. Hadi. Hadi gidelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.